Selam yolluyorum Kabaca köyüne, kendi köyüme, bizi izleyen bütün Anadolu TV izleyenlerine, Fransa Metz'e, Ayde Menajerliğe, Kıvanç Ayde'ye, Almanya'ya, buradan bütün akrabalarıma selam yolluyorum diyerek aynen buradan sevgilerimizi yolluyoruz.
Varsa evet. Dursun abimiz değil mi Aydın? Evet. Dursun abiye selamlar olsun, saygılar olsun.
Kendi öz abim Hamit Mert'e, bütün aileme, eşime, herkese sevgiler, saygılar diyelim.
Saygılar olsun.
Hareketle oynamalara devam edelim güzel kardeşim.
İnşallah, inşallah abim.
Haydi bakalım.
Hareketli oynamalara devam edelim. Mikrofonu şöyle hemen hazırlayalım.
Mikrofonumuzu alalım. Tamam kardeşim, teşekkür ediyorum.
Sevgili Acar abimin değerli babası bu hafta da ameliyat oldu. Sevgili Şaban abimize de buradan Şaban Acar dayıma da geçmiş olsun dileklerimi göndereyim Anadolu TV'den.
Bizlerden de geçmiş olsun dileklerimizi
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Salla boyuna bakayım, salla boyuna bakayım. Hele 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 vay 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 vay. Elmas küpeler takayım, elmas küpeler takayım. Yar gerdandan öpeyim, yar gerdandan öpeyim. Bir o yandan, beş bu yandan, bir de gönül yaylasından. Gelin oynay oynayım, topuktan bağlar şalvarı, topuktan bağlar şalvarı. Yürü.
Vay gavur vay. Aman biter biter de kırşarım ucurun kabacanın, Akpınar'ın, Hasan Uşağı'nın gülleri biter. Efendim. Şahıyıp dalında bülbüller öter. Gülüm aman aman, sebep aman aman, efendim aman. Bağ bizim, bahçe bizim, yol bizim, yollar bizim. Bana Kırşehirli derler, plakamız 40 bizim. Hele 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 hele. Vay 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 vay. Çok. Ama Kızılırmak dedi rafılda mıdır? Ah, el etrafından alede koy, oy, oy. Sümbül mamıdır. Aman el haber verin de oy oy nur insanıdır.
El nuri kenara kenara oy oy oy. Çal kızılırmak vayırma. Bahçe duvarından aştım. Bahçe duvarından aştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Oh oh. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim ur, halelleştim vay Kadir vay. Öptüm sevdim halelleştim. Yanıyorum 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 hele. Mail oldum gonca güle. Acem şanı ince belim. Acem şanı ince belim. Sana bakayım sana bak. Teşekkürler, teşekkürler.
Vallahi ya.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim güzel kardeşim.
Efendim sizler ekranlar başında boş durmuyorsunuz. Bu güzel mutluluğa ortak olmak istiyorsanız 0536 251.